Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere orijinal matematikten ÖSYM tarzı sorulardan dokuzuncu sınıfın mantık konusundan sorular çözeceğim arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Güzel sorular seçtim. Güzel soruları çözeceğiz. onuncu testimiz dokuzuncu sınıfın orijinal matematik kitabının soruları. Birinci sorumuzdan başlayalım. İçinde P önermesinin de olduğu n tane farklı önermenin doğruluk tablosu yapılmıştır. Arkadaşlar şimdi bir tane önerme var. Mesela bir önermenin kaç tane doğruluk değeri olur? Bir önermenin, örneğin P önermesinin. Normalde P önermesinin doğruluk değeri iki tanedir. Nedir? Ya doğrudur ya da yanlıştır. Ya birdir ya sıfırdır. İki önerme olduğu zaman doğruluk değeri ne olur arkadaşlar? İki önerme olduğu zaman P Q'dur. E, ya e, doğrudur. Şöyle yapıyoruz. İki tane önerme olduğu zaman doğru, iki tane doğru, iki tane yanlış. Bir doğru, bir yanlış, bir doğru, bir yanlış. İki tane önerme olduğu zaman doğruluk değeri bakıyorsunuz. bir, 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 sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfırdan iki üzeri ikiden dört tane oluyor. dört tane doğruluk değeri oluyor. Bunlardan dikkat ederseniz P önermesinin iki tanesi doğru, iki tanesi yanlış oluyor. Aynı şekilde Q önermesinin de öyle. iki tanesi doğru, iki tanesi yanlış oluyor. Yani şimdi kaç tane doğruluk değeri oluyorsa onun yarısı yanlış, yarısı doğrudur. O zaman diyor ki n tane farklı önermenin diyor. İçinde P önermesinin de olduğu. Yani n tane önerme var. Bunlardan biri P diyor. P'nin doğru olduğu yerlerin sayısı yüz yirmi sekiz. O zaman P'nin yanlış olduğu yerlerin sayısı da yüz yirmi sekiz tanedir. Aynen burada olduğu gibi yüz yirmi sekiz tanesi bir, yüz yirmi sekiz tanesi de sıfırdır. O zaman doğruluk değeri toplam P'nin kaç tane olmuş olur? iki yüz elli altı tane olur. Kaç tane önerme var arkadaşlar? N tane. iki üzeri N iki yüz elli altıya eşittir. Yani ikinin kuvvetinde önerme sayısı kaç tane önerme varsa iki üzeri O oluyor arkadaşlar. iki üzeri N formülüyle bulunuyor. iki üzeri N iki yüz elli altı ise N buradan sekiz olur. Demek ki sekiz tane farklı önermemiz varmış. sekiz tane farklı önermenin iki yüz elli altı tane doğruluk değeri olur. yüz yirmi sekiz tanesi doğrudur. yüz yirmi sekiz tanesi yanlıştır. Bu mantıkla düşünülebilir. Hemen ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda diyor ki burada bunlar e, ÖSYM tarzı sorular var ya arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorularda e, şöyle standartlar var. Böyle temel kavramlarda falan da var böyle. Genelde soru tarzlarımız. Diyor ki üçgenin içine P'yi koymuş. Üçgenin içine P'yi koymuş. Nasıl çıkmış? P ve B. P ve bir. Yani P ve bir üçgen içindeki P'ye eşitmiş. Sen şimdi P ve birin ne olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. Çünkü V ne demek? Çarpma demek. E arkadaşlar çarpma demek derken çarpma işlemi gibi düşünün. P ve bir derken P çarpı birden P olmuş olur. Demek ki üçgenin içindeki P, P diye çıkar. Yani üçgen içinde ne varsa aynısı çıkıyor. Hemen karenin içinde P var. O ne demekmiş arkadaşlar? P'nin değili. P'nin değili veya sıfır. Veya'yı da toplama işlemi gibi düşünün. P'nin değiliyle sıfırı topladığınız zaman P'nin değili olur. O zaman Karenin içinde P, P'nin değili olmuş oluyor. Demek ki karenin içinde ne varsa onun neyini alıyoruz? Değilini alıyoruz. O mantıkla düşünülebilir. Hemen arkadaşlar sorumuzu çözmeye başlayalım şimdi. Büyüttük şöyle ekran. Biraz görüntü kalitesi düşük mü soruların? Şimdi hemen bakalım. Arkadaşlar burada P'nin değili, karenin içinde P'nin değili var. Nasıl çıkıyordu? Onun değilini alıyorduk. P'nin değilinin değili, yani P'nin değilinin değili kendisi olur, P olur. Üçgenin içinde P olmuş olur. Üçgenin içinde P olduğu zaman da üçgenin içinde ne varsa aynısı çıkıyor demiştik. P diye çıkar. Yani burası P oldu. Veya hemen buraya bakalım. Burada üçgenin içinde Q var. Üçgenin içinde ne varsa aynısı çıkar. Üçgenin içindeki Q, Q diye çıktı arkadaşlar. Şimdi karenin içinde Q var. Karenin içinde Q olduğu zaman da içinde ne varsa onun değilini alıyorduk. Q'nun değili olmuş olur. Yani burası da Q'nun değili olur. P veya Q'nun değili. P veya Q'nun değili aynı zamanda veya'nın değişme özelliği vardır. Q'nun değili veya P diye de yazılabilir. Bunu neden böyle yaptım? Burada arkadaşlar Q ise P var şıklarda. İse'nin anlamı nedir? Türkçe meali şudur. Birincinin değili ise veya'ya dönder. İkinciye aynen yaz. Q'nun değili veya P, yani cevabımız Denizli demektir. Üçüncü örneğimize bakalım arkadaşlar. Üçüncü örneğimizde. Burada biraz görüntü kalitelerimiz düşük olduğu için şunları evet şey yapalım. A diyelim. Burada P B'ye eşitmiş. Q C'ye. P ancak ve ancak Q bire denkmiş arkadaşlar. P ancak ve ancak Q bire. Burada P'nin değili ya da Q A'ya denkmiş. P ve Q birer önerme. A B C artı tabloda verilen önermelerin doğruluk değerleri olmak üzere diyor. B artı C'nin üzerinde A var. İşlemin sonucu kaç farklı değer alır diyor. Arkadaşlar bu soruda şöyle düşünelim. Şurada P'nin değili ya da Q var. P'nin değili ya da Q. Tamam, o A'ya eşit. Şurada P ancak ve ancak Q. Ancak ve ancak da ne vardı arkadaşlar? Ancak ve ancak da. Ancak ve ancak aynılar birdi. Bakın kaostan hoşlanmıyor. Aynı olanlar yani bir ancak ve ancak bir birdir. Veya sıfır ancak ve ancak sıfır o da birdir. O zaman P ne olabilir? bir olduğunda Q da bir oluyor. Şöyle düşünelim. P bir olduğunda Q da birdir. Veya P sıfır olduğunda Q da sıfır demektir. Adam ne diyor? P'nin değili ya da Q. Hemen P'nin değilini bulalım arkadaşlar. P'nin değili nedir burada? P'nin değili? birin değili sıfırdır. sıfırın değili birdir. Ya da ya da'yı yapalım. Ya da işleme tabi tutalım Q. Yani P'nin değiliyle ya da Q yapacağız. Onu da şurada bulalım. Şöyle yapalım orayı. Orayı hemen yaptık ki. Heh. Şurada gösterelim onu. P'nin değilini bulduk. Q'yu bulduk. Arkadaşlar P'nin değili ya da Q. Neyi sever? Ya da kaosu sever. Kaostan hoşlanır. Yani farklı olduğu zaman bir ile sıfır birdir. sıfıra bir yine birdir arkadaşlar. Adam kaosu seviyor. P'nin değili ya da Q bir oluyor. Buradan A'nın kesinlikle ne olduğunu anlıyoruz.
bir olduğunu anlıyoruz. İki ihtimalle de bir geliyor. A'mız kesinlikle birmiş. Yani kuvvetimiz kesinlikle birmiş. O zaman B artı C'ye bakıyorum. Şimdi arkadaşlar P ne? B'ye eşit. Ben B'ye eşitti. P'yi ne buldum? bir buldum. B yerine bir yazıyorum o zaman. Artı P bir iken Q da bir, Q bir iken C de bir. Onu da yerine onu yazdım. Üzerinde A var. A da birdir. Tamam, buradan iki üzeri birden iki, iki olur. Veya diyoruz ki P bu sefer sıfır olsun. P sıfır olsa B de sıfır olur. E, Q sıfır olsun. Q sıfır ise C de sıfırdır. sıfır artı sıfırın birinci kuvveti. sıfır üzeri birden sıfır gelir. Yani ya iki olur ya sıfır olur. İki farklı değer almış olur arkadaşlar. Bu da tamam. Dördüncü örneğimize bakalım. Orijinal yayınının dördüncü sorusu. Birazcık küçültelim. Gözükmüyor tam. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda da diyor ki, diyor ki Kaan gittiği lokantada yukarıdaki üç menüden X, Y, Z olarak üç çeşit yiyecek siparişi vermiştir. X, Y, Z yiyecekleri ile ilgili şurada üç tane önerme var. Bu önermelerden sadece bir tanesi doğru olduğuna göre X, Y, Z yiyecek çeşitleri hangisinde doğru verilmiştir? Bunlardan bir tanesi doğru. Hangisi doğru hocam bilmiyorsun. P var, Q var, R var. P doğru olsun. O zaman Q ile R sıfır olur. P yanlış olsun, Q doğru, R de yanlış olur. P ile Q yanlış olsun, R doğru olur. Bakalım hangisi oluyor? Şu cümleye bakalım. Bunlardan biri doğru diyor adam. P, X çorbadır diyor. X çorba olursa bu X'tir. Bu da Y, bu da Z mantıdır arkadaşlar. Bakalım şimdi. X çorbadır. X'in çorba olması doğruysa, X'in çorba olması doğruysa, şurada düşünelim onu. X, Y, Z. X'in çorba olması doğru olsun. Tamam. X çorba o zaman. Q'ya gelelim. Y çorba değildir yanlış. Y çorba değildir diyor. Ve bu yanlış bir ifade ise o zaman Y çorba olmuş oluyor. Çorba değildir yanlış. Diyor ki adam sen çorba değildir diyorum. Sen ne diyorsun? Yanlış arkadaşım. Neden? Çünkü çorbadır. O zaman Y de çorba olmuş olur. Olabilir mi? Hem X hem Y çorba olursa salatayla ana yemeklerde olmadı. Yani bu ihtimal gitti arkadaşım. Geldim ikinci ihtimale. P'nin değeri sıfır. Yani yanlış. Yani X'in çorba olması yanlış. X çorba dışında başka bir şey. Sonra yazacağım. Q'nun Y çorba değildir. Çorba değildir. Doğru bir şey. O zaman bir şey çorba değilse ya salatadır ya ana yemektir. Az bekleyelim, o da bir kalsın. R salata değildir. R salata değildir. Yani salata değildir diyorum. Sen ne diyorsun? Yanlış. Neden? Çünkü salata diyorsun. Z o zaman salata arkadaşlar. Z salata. Y o zaman nedir? Y de o zaman Q çorba değilse ya ana yemekti ya da salataydı. O zaman ana yemek kalır Y'ye. Sen şimdi X'e ne kaldı? X'te kesinlikle çorba olmak zorundadır. Ama X çorba değil, X çorbadır diyor. Ama sen buna yanlış diyorsun. Ama çorba çıktı. Demek ki bu ihtimal de olmadı. Öyle düşünmemiz lazım.
Geldim üçüncü öncüle. X çorbadır. X'in çorba olması yanlış. Ya salatadır ya ana yemektir. Ona gidelim. Y çorba değildir diyorum. Çorba değildir. Sen ne diyorsun? Yanlış diyorsun. Çorba değilse yani çorba değildir diyorum. Sen bunun yanlış olduğunu söylüyorsun. Demek ki çorba olduğunu söylemeye çalışıyorsun. Y kesinlikle çorbadır. Z salata değildir. Z'nin salata olmaması doğru bir şeyse salata değildir arkadaşım. O zaman ya ana yemektir ya da çorbadır. Y çorba olduğuna göre Z'ye ana yemek kaldı. O zaman X çorbadır diyorum. X çorba değilse, e, şimdi X çorba olması yanlış bir şeyse ya salatadır ya ana yemektir. Ana yemek bu olduğuna göre salata kaldı. X demek ki salata, Y demek ki çorba, Z demek ki ana yemek olmuş oluyor arkadaşlar bu öncüle göre. Salata, çorba, ana yemek oluyor. Salata, çorba, ana yemek cevabımız Ceyhan. Gerçekten güzel bir mantık, mantık sorusu. Zaten konumuz mantık. A ve B doğal sayı olmak üzere P önermesi A bire eşitmiş P önermesi. A bire eşitse P önermesi doğrudur. B üçe eşitse Q önermesi doğrudur. Önermeleri veriliyor. Buna göre A artı B eşittir dört, A çarpı eşittir üç, B üzeri A eşittir üç, B eksi A eşittir iki. Önermelerinden hangileri P ve Q önermesine denktir? Şimdi arkadaşlar P ve Q önermesine denk olmak ne demek? Şöyle düşünelim. Burada P önermesinin doğru olması için A'nın daima bir olması lazım. Q önermesinin doğru olması için de B'nin de daima bir olması lazım. bir ve birden neye denk olur? bire denk olur. Yani P ve Q önermesine denk olması için doğru olması lazım. O zaman şöyle düşünelim. Birinci öncüle bir bakalım. Birinci öncüle bakalım. A artı B dörttür diyor. Şimdi A artı B dört yapan A ve B'nin doğal sayı olduğunu söylemiş. A artı B dört yapan sadece bir ve üç değeri mi var? Hayır. İlla A bir olmak zorunda mı? Hayır. A iki olur. B de iki olur arkadaşım. A iki B iki olursa A bir olmaz, B üç olmaz. İki önerme de yanlış olmuş olur. Yani P de sıfır olmuş olur, Q da sıfır olmuş olur. sıfır ve sıfırdan çarpma işleminden sıfır olur. Yani bire denk olmamış olur. Yani birinci, birinci şık daima doğru olmak zorunda değildir arkadaşlar. Denk değildir yani. İkinciye bakalım. A çarpı B üç. Şimdi A çarpı B'nin üç olması için doğal sayılarda nedir? üç yapan değerler. Ya bir çarpı üçtür ya da üç çarpı birdir. O zaman A üç olup B bir de olabilir. A üç olursa A birden farklı bir şey oluyor. Yani yanlış oluyor. B bir oluyorsa üçten farklı bir şey oluyor. Yani yanlış oluyor. O zaman ikisi de sıfır oluyor. Bak sıfır oldu. Yani ikinci öncül de doğru olmak zorunda değil. Üçüncü öncüle bakalım. B üzeri A'nın üç olduğunu söylüyor. B üzeri A üç ise üçü veren e, hangi ifade vardır doğal sayılarda arkadaşlar? üçü veren bir ifade. üç üzeri birdir. Başka bir ifade olma ihtimali yoktur. Yani buradan B'nin üç olduğunu, A'nın da kesinlikle bir olduğunu görüyoruz. A da bir, B de üç kesinlikle doğru olmuş oluyor bu öncül. Yani P önermesi bir, Q önermesi de bir olmuş oluyor. bir ve birden bir geliyor. Bu üçüncü önerme kesinlikle doğrudur. Umarım anlatabilmiştirim. Bakın.
B'nin üçten, yani üç olmasını sağlayan B'nin üçten başka bir değeri var mı? Hocam eksi üç. Eksi üç olursa B bir olur, eksi üç olur sonuç. Olmaz. Yani bunu unutmayın, tamam mı? Yani çok önemli bir şey. Dikkat edin buna. B eksi A iki diyor. B eksi A iki yapan sadece bu değer mi var arkadaşlar? iki yapan bir sürü doğal sayı değerleri var. beşten üç çık iki olur. dörtten iki çık iki olur. Yani yanlış olduğu, ikisinin de bir ve üç olmak zorunda olmadığından dolayı dördüncü öncülde yanlış olmuş oluyor. Cevabımız yalnız üç olmuş oluyor uzatmadan. Altıncı soruya geldik. Altıncı soruya bakalım. Önermelerin hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu söylüyor. Olduğunu söylüyor. Birinci önermeye bakalım. P ise R'nin değili. P A küçük sıfır ise R'nin değili. R kim? C eksi B küçük sıfır, yani C küçük B. C küçük B'nin değili nedir arkadaşlar? C büyük eşit B'dir. Buna dikkat edin. Bakın eşitliği de yazmayı unutmayın. Şimdi bu kesinlikle doğru bir şey mi? Şimdi A sıfırdan küçük bir sayı. E tamam. İse C ile B, C büyük eşit B. Yani böyle bir şeyin doğru olmak zorunda olmasına gerek var mı arkadaşım? Yani A sıfırdan küçükse C B'den büyük oluyor. Öyle bir şey var mı? Yok arkadaşım, niye olsun ki? Olmak zorunda değil yani. Yani birinci önermenin doğru olmak zorunda değil ki. Olabilir, olmayabilir. İkinci önermeye bakalım. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar A B C bağlantıyı kuran. Q ve R. Q'ya bakalım. Q neydi? C küçük, B küçük, A ve R diyor. R'miz ne? C küçük B. Bu da tamam. İse diyor bakın. Şimdi bunları böyle parantez içinde yazalım. İse T diyor. T ne? A çarpı B eksi C büyük sıfır, A çarpı B büyüktür C. Bunu diyor. Şimdi düşünelim arkadaşlar burada. C küçük B küçük A ve C küçük B diyor. Şimdi C B'den küçük olsun. C'nin B'den küçük olduğuna dair bir tane bir sayı söyleyeyim bana. C eksi üç olsun. B de mesela bir olsun. Tamam. C küçük. Yani eksi üç birden küçük. Tamam, burada B bir oldu. C ne oldu? Eksi üç. Eksi üç küçüktür birden. bir de küçüktür neyden? Mesela A da iki olur. Olabilir. Bunu sağlar. Böyle olduğu zaman gelelim bakalım burası doğru oluyor mu? A çarpı B. A çarpı B nedir? iki çarpı bir büyüktür C'den, yani eksi üçten. iki eksi üçten nedir? Büyüktür. Aa oldu diyorsun. Hemen atlıyorsun. Ama şimdi arkadaşlar bakın. Yani illa böyle olmak zorunda mı? Bunu ispatlayalım şimdi. Hemen bakalım. Eksi üç bu. B ne olsun? Eksi üç küçüktür. Neyden mesela? Eksi ikiden. Olamaz mı? Eksi üç, eksi ikiden küçüktür. Evet, olabilir hocam. B eksi iki oldu. B eksi iki oldu. Tamamdır. Küçüktür. C'miz eksi üç. Eksi üç küçüktür. Eksi iki. A'mız da arkadaşlar ne olsun?
Eksi bir olsun. Ya da bir olsun. bir de olabilir. Eksi iki küçüktür bir. Öyle değil midir sonuçta? Evet, bu da olur. Bu ihtimal olur mu? Olur. Hemen burada yerine yazalım. A çarpı B diyor. A çarpı B eksi iki ile biri çarptığımız zaman eksi iki olmadı mı? Eksi iki büyüktür. Eksi üç oldu arkadaşlar burada. Eksi iki büyüktür. Eksi üç. E, şunu yapalım. bir vermeyelim de mesela illa neden bir yazdık ki? Mesela buraya dört yazalım. Neden olmasın ki? Eksi iki çarpı dört eksi sekiz. Yani bu ihtimalleri düşünün. Hemen o değer sağladı diye zıttını yazabiliyorsunuz. Yani bunu çürütmeye çalışın. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz büyüktür. C neydi? Eksi üç. Eksi sekiz eksi üçten büyük mü? Hayır değil. Demek ki olmadı. Bak bu öncül olmadı. Yukarıdaki oldu. Yani kesinlik var mı? Her zaman doğru mu? Değil arkadaşım. iki de kesinlikle doğru değildir. O zaman şıklardan hemen ben test mantığı. Kim kaldı şıklarda? C kaldı. Hiçbiri var mı? Yok. De, cevap direkt Ceyhan'dır. İspatlayalım ama. P ve Q. P ve Q diyor. P ne? A küçük sıfır. Ve Q diyor arkadaşlar. Q da C küçüktür B küçüktür A. Tamam. Bunlar böyle parantez içlerinde ise T diyor. T'miz ne bizim? A çarpı B büyüktür C. Yani bunu ıı, şey yapmaya çalışalım. Eritmeye çalışalım. Olmaz. Yani bunu çürütmeye çalışalım. Acaba çürütebiliyor muyuz? Yapabiliyor muyuz? Yapamıyorsak demek ki doğrudur arkadaşım o zaman. A sıfırdan küçük. Bana sıfırdan küçük bir sayı söyleyin. Eksi üç. A eksi üç ise e, B de sonuçta bundan çok çirkin eksi üç yapıyorum ya. Nedenini de anlamış değilim. Bir türlü öğrenemedim. Eksi üç. B eksi üçten küçük ne olur? Eksi dört olur. E, C de ne olur? Eksi beş olamaz mı? Olur. Neden olmasın? Sağlar yani burayı. A eksi üç. B ne? Eksi dört. Eksi üç çarpı eksi dört büyüktür. Neyden? C'den diyor. C ne? Eksi beş. Arkadaşlar burası zaten A ile şöyle düşünün. A negatif bir sayıysa B de kesinlikle negatif oluyor. A ile B'nin çarpımı iki negatifin çarpımı pozitif oluyor. Değer vermeden düşünüyorum. Bakın bu sağlattığını zaten gördüm. Öyle de düşünelim. A negatif. A negatifse B daha çok negatif. X de negatif pozitif oldu. Pozitif. B negatif olduğu için C de daha çok negatif. Yani pozitif bir sayı negatif bir sayıdan daima büyüktür. üç kesinlikle doğrudur. Böyle de görebiliriz. Evet arkadaşlar bu sorumuza bakalım şimdi. P'nin değili ise Q ve Q ya da P ise Q'nun değili var parantez içinde veya Q'nun değili. Bir ilişki önermesinin en sade hali nedir? Arkadaşlar iseyi biliyoruz değil mi? İse de neydi? Birincinin değilini alıyordunuz. P'nin değilinin değili olmuş oluyor. P oluyor. İseyi veya'ya çeviriyordunuz. İkinciyi aynen yazıyordunuz. Bakın matematiğin Türkçesini bilin. Türkçeyi bildikten sonra karıştırmazsınız. P veya Q ve Q. Burayı ben hiç diğerine yazmadan bile hemen absorbe kuralını gördüm arkadaşlar. Absorbe şöyle veya V veya burada V olacak, burada veya olacak, fark etmez. Yani burada farklı olacaklar. Veya V ya da V veya olacak. İkisi aynı olduğu zaman P'yi sömürüyorlar arkadaşlar. Yani burası Q oluyor. Bunu bilelim. Yani bunun ispatı var mı? Var tabii ki. Değer vererek bir, bir, bire sıfır bütün ihtimalleri verin. E, hemen iki tane olan değerin çıktığını göreceksiniz. Sonucun ne olduğunu göreceksiniz.
Ya da'ya geliyorum. Ya da tamam. Şuraya yapalım. P ise Q. P ise Q birincinin değili veya Q ve siz bunun neyini alıyorsunuz? Değilini alacaksınız. Veya Q'nun değili. Hemen alalım burada. P'nin değilinin değili P veya V'ye döner. E, ikincisi de Q'nun değili olmuş olur. Aynı şekilde böyle veya Q'nun değili. Dikkat edelim arkadaşlar. Burada da sömürme var mı? Var gibi geldi bana. Çünkü bakın dediğim gibi biraz önceki dediğim gibi V var. Burada da veya var. Bakın iki tane aynı olanlar Q'nun değili P'yi sömürecek. Yani burası da Q'nun değili gelmiş olacak. E ne oldu şimdi? Burası Q geldi. Ortada ya da var. E burası da Q'nun değili geldi. E bizim ya da kimi seviyordu? Kaosu seviyordu. Farklı ikisi de bu bire sıfır ya da sıfıra birdir. Sonuçta sevdiğine göre her halükarda bir olur. Evet canlar, sekizinci sorumuza bakalım hemen. Yukarıdaki mantık düzeninde kenarlar üzerindeki işlerin, işlemlerin doğruluk değeri birdir. P ve R ise Q önermesi hangisine denktir diyor. Hemen bakalım burada P ancak ve ancak Q neye denktir arkadaşlar? P ancak ve ancak Q bire denktir. P ise R o da bire denktir. Q ya da R, Q ya da R o da bire denktir. Şimdi ihtimallerimize bakalım. Ben ne dedim? Ancak ve ancak kaostan hoşlanmıyor arkadaşlar. Aynı olunca birde bir, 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 sıfır ve sıfır ancak ve ancak sıfır, birdir. bir ancak ve ancak bir, o da birdi. Şuraya gelelim. Şuna hemen bakmayalım. Q ya da R. Biz ne demiştik ya da'yı? Ya da kaosu seviyor. Q bir iken R sıfır, Q sıfır iken R bir oluyordu. Tamam. Şimdi P ise R'nin bir, P ise R ne demiştim ben? ondan kaç demiştim? P bir olduğunda R sıfır olamaz. sıfır olur sonuç. O zaman budur arkadaşlar. Demek ki P sıfır, Q sıfır, R birdir. Hemen bakalım. Yerine yazdığımızda P ve R sıfır ve bir, sıfır ve bir sıfırdır. İse Q diyor. Q da sıfırdır. İse de bir tek ondan kaçtı. Bunun sonucu birdir arkadaşlar. sıfır ise sıfır, birdir. Tamam. Hemen gelelim bakalım şıklara. P veya Q. Topladığımız zaman sıfır veya sıfır, sıfır olur. Bu gitti. P ve R sıfır ve bir, sıfır gitti. E, Q ise R sıfır ve bir, bu da birdir arkadaşlar. Ben bir tek ondan kaç demiştim. Q sıfır, R de bir olduğuna göre. Buna bakalım. Q ve R çarpma işlemi sıfır. P ancak ve ancak R sıfır ve bir. Adam hoşlanmıyordu. Bu da sıfırdı. O zaman cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza bakalım. Ee, P önermesi A çift sayıymış, Q önermesi B çift sayıymış, R önermesi de A artı B toplamı çift sayıymış. Buna göre R ise P ve Q bileşik önermesinin karşıt tersinin sözel ifadesini soruyor. Karşıt ters demek arkadaşlar bunları ne yapıyorsunuz? Yer değiştiriyorsunuz. P ve Q ise R ve bunların değillerini alıyorsunuz. Yani P ve Q'nun değili ise R'nin değili. Bunun sözel ifadesini soruyor bize. P ve Q. P ve Q A ve B çift sayı. Değili olduğuna göre A ve B çift sayı değilisi olur. İse, ise buradan geliyor. A artı B toplamı çift sayı değildir. A artı B toplamı çift değildir. Yani cevabımız Denizli yani. Bu da kolay bir soruymuş. Hemen onuncu örneğimize bakalım. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır diyor. Arkadaşlar doğruluk değeri sıfır. Bakın burada her x eleman reel için x kare büyük eşittir x midir? Şimdi bütün x değerleri için bu doğru mudur arkadaşlar? Mesela x'e biz bir bölü iki desek bir bölü ikinin karesi bir bölü dört büyük eşittir bir bölü iki midir? Hayır, yanlıştır. Yani P önermesi yanlıştır. P önermesi sıfırdır arkadaşlar. Her zaman olmaz. Yani bütün x değerleri için olmaz. Q'da ne diyor? En az x, yani en az bir tane değer için, yani bir tane değer için bile x küp küçük eşittir eksi x sağlanıyor mu diyor. Şimdi x küp x eksi bir bölü iki olsa mesela, eksi bir bölü iki olsa eksi bir bölü sekiz küçük eşittir eksi eksi bir bölü ikiden bir bölü iki olmaz mı? Eksi bir bölü sekiz eksi bir bölü ikiden küçük bir sayı değil midir? Küçük bir sayıdır. Yani bu olabilir. Q doğrudur. En az bir tane bir değer bile sağlasa tamamdır. Burada her x eleman reel için bir bölü üçün x'inci kuvveti sıfırdan büyüktür. Arkadaşlar bu üstel bir fonksiyondur. Taban zaten pozitif bir sayıysa x'e ne verirsiniz verin sıfırdan büyük gelir. R de her zaman doğrudur. Bütün değerler için sağlar. Yani P önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Q önermesinin doğruluk değeri birdir. R önermesinin doğruluk değeri de birdir. Bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değerinin sıfır olduğunu soruyor. Hemen bulalım. Yerine yazalım. sıfır ise bir ise R'nin değili yani sıfır. Şimdi ben size ondan kaçın demiştim. Bundan kaçmayın arkadaşlar. Yani bu birdir. bir ise sıfır. Bak ondan kaçın. Yani cevabımız Adana olmuş oldu. İsterseniz diğerlerini de yapalım. Tamam hadi yapalım hocam. B'yi yapalım. P'nin değili diyor. P'nin değili bir ise Q bir veya R diyor arkadaşlar. Evet. Dikkat ederseniz burası bir. bir veya bir. bir. Bu gitti. P ve Q'nun değili. P ve Q'nun değili diyor. Hemen silelim şunu azıcık yani. Yazdık onları. Tamamdır. P ve Q'nun değili. P neydi? sıfırdı ve V. sıfır geldiği zaman zaten bir daha yazmaya gerek yok ama yazalım. Q'nun değili sıfır veya P ise Q. P ne? sıfır ise bir. Dikkat ederseniz burası sıfır veya burası ne arkadaşlar? Bir tek ondan kaçın demiştim. Burası bir. Yani bura bir geldi. Bu da gitti. P ya da Q. P sıfır ya da bir. Tamam. Veya R var. R'miz de bir. Ya da da kaosu seviyor. Burası bir. bir veya bir. birdir. Bu da gitti. P ancak ve ancak P ne? sıfır. R'nin değili diyor. O da e, sıfır arkadaşlar. birin değili sıfır. Veya Q diyor. Q'da bir zaten veya varsa tamam olay bitti. Şurası neydi? Kaostan hoşlan. Burası birdi arkadaşlar. bir veya bir. O da birdi. Cevabımız Adana. Zaten bulmuştuk.
Hemen on birinci son sorumuza geldik. Yukarıda verilen tablonun son sütununda hangi bileşik önermenin doğruluk değeri elde edilmiştir? Ee, evet, son sütununda hangi şurada yani şurada hangisi elde edilmiştir diyor. Şimdi buraya baktığımızda sıfır sıfır bir bir, yani bir bir sıfır sıfır, yani bunun değil, direkt değili, P'nin değili. Buraya baktığımız zaman bu sıfır iken bu bir, bu bir iken bu sıfır, bu bir iken bu sıfır, bu sıfır iken bu bir. Burası da Q'nun değili. Şuraya bakalım, burada nasıl olabilir? Burada da şu var arkadaşlar. Q'nun değili, evet, baktığımızda P'nin değili e, ve P olabilir mi? Ya da Q'nun değili ve Q'nun değili. Şurası sıfır, bir, sıfır, sıfır gelmiş. Sonuçta bir tane bir varsa bu kesin V olabilir arkadaşlar. V'ye baktığımız zaman da çarpma işlemidir. Hangisi olabilir? E şöyle düşünelim o zaman. Şuraya baktığımız zaman çarpma işlemidir. Bakın çarptık sıfır, çarptık bir, çarptık sıfır, çarptık sıfır. Yani Q ve P'nin değili burası da. Q ve P'nin değili. Çünkü veya'da sıfır, daha çok bir vardır arkadaşlar. O yüzden veya düşünmeyin. Burayı nasıl hemen görebiliriz hocam derseniz V olması lazım. Çünkü bir tane bir var. Genelde de V işlemi de çarpma işlemi gibidir. sıfır ile çarparsanız genelde sıfır olur. Yani bir olması için bir ile birin olması lazım. Hemen Q ile P'nin Q ve P'nin değili olduğunu gördüm. Buraya baktığım zaman da Q ve P'nin değili var mı zaten şıklarda arkadaşlar? Q ve P'nin P'nin değili ve Q da olabilir. Zaten P'nin değili ve Q da olabilir. Bir de bu var. Baktığımız zaman da veya işlemine geldiğimiz zaman da bakın burada da fazladan ne var? bir var arkadaşlar. Bu veya olabilir. P'nin değili veya Q ve P'nin değili olabilir. bir ve bir veya sıfır bir, bir veya bir yine bir, sıfır veya sıfır sıfır, sıfır veya sıfır sıfır. Evet, o zaman cevabımız Denizli olduğunu hemen görebiliyoruz arkadaşlar burada da. Hemen oradaki hocam hareketi nasıldı? P'nin değili Q ve P'nin değili. İşlemlere bakarsanız daha çok bir var veya olabilir bu. Şıklardan da gidebilirdik. Zaten burada yer değiştirme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla bunun veya işlemine tabi tuttuğumuzda bir veya sıfır bir, bir veya bir bir, sıfır veya sıfır sıfır, sıfır veya sıfır sıfır olduğunu görürüz. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hoşça kalın.